Cumhurbaşkanı Erdoğan'ın tarihi bir müjde açıklayacağım sözleri muhalefet cephesinde çok ciddiye alınmamıştı. Eleştiriler ard arda gelmişti ama bugünkü açıklama sonrasında hükümete teşekkür mesajları birbiri ardına geldi. Muhalefet partilerinin sözcüleri emeği geçenlere teşekkür etti. M H P ise resmi Twitter hesabından Çırpınırdı Karadeniz türküsünü paylaştı.
Yani biz doğalgazda, petrolde varız diyeceğiz.
Milli enerji hamlesi ilk meyvesini verdi, açıklamalar peş peşe geldi.
Enerji giderlerini e, ortadan kaldırdığı zaman çok daha büyük bir hızla büyüyecek, gelişecek, refah ve kalkınma yolunda daha büyük adımlarla ilerleyeceğiz.
Siyaset de yeni rezervlerin kapılarının aralandığı inancında.
Zaman zaman bazı e, küçümseyen veya e, bu yapılan işin, elde edilen neticenin e, ehemmiyetini küçültmeye çalışan yaklaşımlar var. Bunlar önemli değil. Milletimiz için tarihi bir e, gün.
Daha yolun başındayız inşallah. Hem enerjide dışa bağımlılıktan kurtulacağız, hem yapacağımız önemli yatırımları, önemli hamlelerle bu milletin umudunu büyütmeye, bu milletin kardeşliğini büyütmeye, milletimizin sevincini büyütmeye devam ediyoruz.
M H P resmi Twitter hesabından Devlet Bahçeli'nin klibiyle destek verdi.
Türk'ün şanlı bayrağını hak ettiği zirvelere asacağız.
Gözler Cumhurbaşkanı Erdoğan müjde açıklayacağım dediği andan itibaren eleştirileri peş peşe sıralayan muhalefet partilerindeydi.
Güzel bir gelişmedir. Tabii bir tek bu da değil, daha başka rezervler olduğunu da biliyoruz biz.
Yabancı basında çıkan sekiz yüz milyar metreküpten oluşmuş bir beklenti vardı. Bir metreküp bile bulunsa memleketimiz için bulunmuş, emek edilmiş, alın teri dökülmüş her şey kıymetlidir.
C H P ve İyi Parti'den hükümete destek geldi.
Bugün itibariyle geldiğimiz noktada ben şunu üstüne basa basa söylüyorum. Bu rezervlerden bir tanesini bulduğumuzdan mutluyum. Daha çok rezervlerimiz var. Onların da bulunması, onların da ortaya çıkartılması bizleri mutlu edecektir.
Enerjide dışa bağımlılığımızı azaltacak, üretimimizde rekabet imkanlarımızı kuvvetlendirecek, cari açığımızın kapanmasına katkı sağlayacak. Bu teşebbüs içerisinde emek edilmiş her şeye teşekkür etmek bizim milletimiz adına da, partimiz adına da, devletimiz adına da borcumuzdur.